Arkadaşlar çok imkansız bir tane meydan dakika neye geldik? Arkadaşlar çok imkansız bir tane meydan okumaya geldik arkadaşlar. Bu meydan okuma gerçekten çok zor yani arkadaşlar. İnanılmaz zor. Neyse ben size meydan okumayı anlatacağım. Önce şöyle Shadow Fight ikiye bir girelim de. Sen git kardeşim. Her neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuz yükleniyor. Ve oynayacağız. Şimdi geçelim bence arkadaşlar. Arkadaşlar meydan okumada hiçbir e, miğferimiz işte bir de zırh yapacak arkadaşlar, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Yani işte size göstereceğim şimdi. Aynen arkadaşlar, şimdi bunu geçeceğiz. Arkadaşlar en son böyleydik. Hop hop hop. Hop hop. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce ustalar silahını alıp bunu bırakıyorum. Bunu da bırakıyorum. Bunu da bırakıyorum. Arkadaşlar elimde hiçbir şey yok. Ve burada ağır kusugami ile oynayacağım bakalım. Nasıl olacak? Bence meydan okumaya geçelim. Dövüşelim. Meydan okumaya bak dişlerimizle. Arkadaşlar like bildirimi istiyorum. Like istiyorum. Bir görüntüleme istiyorum yani. Heh, gitti. İlki çok çabuk ve headshot ataraktan gidiyor arkadaşlar. Ya sen de çabuk gitme be dostum. Bu da gidiyor arkadaşlar, bakalım bizi kim durduracak. Çünkü üstümüzde hiçbir kıyafet yok. Ve bir kişi bize bir şey atdı, tek yiyeceğimizden emin olabiliriz. Tek yiyecek de bu adam. Neyse bu da gidiyor arkadaşlar çok çabuk. Ben meydan okuma dediğimiz böyle mi? Zorlayacak bir şey yok mu? Biraz sonra zorlanın arkadaşlar, siz hiç merak etmeyin.
Uf, tek attım tek. Helal olsun. Hadi bakalım neyse. beş beş round var arkadaşlar. Şimdi burada tek atacak ha. Atmadı. Oldu bakayım ne oldu? Efendimiz. Efendim. Bir dakika olmadı bu arkadaş. Hadi bakalım senin kırbaçlarım böyle. Bu arada arkadaşlar silah denemeleri video videolar gelir arkadaşlar, onu ben size söyleyeyim. Of çok güzel ya baktım. Ama ne tek yiyeceksin? Pum! Allah ölmedi. Ölmedi ölmedi. Uf, kelleye de vurdum gitti işte bu. Üç mü round kalıyor? Üç round kalıyor bilmedi arkadaşlar. Neyse. Uf. Ne oldu efendimiz? İki vuruşta gidiyorsun. Bam bam bam. Ya of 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 öldüm. Öldüm ya. İşte çıktı. İşte böyle kafam kırıldı işte. Dokuz şu an. İki maç mı kalıyor öyle bir şey. Hop seni bir kırbaçlayayım şöyle git. Şimdi bundan sonra kalıyor ve bakalım. Şimdi sen geliyorsun. Aa, ben de havaya attım. Arkadaşlar şimdi ben şunu şöyle bir kırbaçlayayım.
Ya. Evet, bakın içinden geçtik bu adamın da. Tamamlıyor muyuz? Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi Hermit'e geçiyoruz. Evet, Hermit'e geçtik arkadaşlar. Şu an. Bakalım Hermit'te ne olacak? Kaç video? altı. Oh my god. This, that, this, that. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, bu çabukça gidiyor. İkinci anda böyle bir ninjamız varmış. Bak, onu yeseydim ölecektim. Aa, ölmüyor. Ölmedim. Yaşıyorum. Of. Kellesinden daldım onu. Çok güzel. Heh, işte bu. Aradığım lezzet bu. Tek atan insan. Ha, bana bu bak. Bana vurursa, bana vurursa tek yiyeceğim çünkü. Bak şimdi yiyeyim. Arkadaşlar burada bekleyebilir misiniz beni ya? Biraz bekleyin. Neyse arkadaşlar, hadi bence devam edelim. Video do durdurmuş muydum ben acaba? Durdurdum mu arkadaşlar? Durma, durma, durdurmamıştım herhalde. Of, çok kötü öldüm. Bam bam bam. Bak ondan anlayayım ben abiciğim. Bakalım bu elde çabuk bana verdim. Oo, bayağı dan gelelim bana. Arkadaşlar burada kan biçiciyi mi çok seviyorsunuz? Yoksa Kusugami'yi mi çok seviyorsunuz? Yoksa da Arı Kusugami'yi mi seviyorsunuz? Lütfen bana yorumlarda yazın.
Şükür. Evet, ilk kafadan vuruldu. Bu adam bizim işimizden geçebilir diye düşünüyorum ama. Of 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 çok kötü vurdu. Aman tanrım, öleceğim. Evet, ninja tarafından katledildiniz. Ninja beni niye katletsin? Onu ben katlettim ya. Hele böyle kırbaçlarım işte tek yersin işte böyle bak. Sen bir vursan öleceksin. Tamam abicim, biraz da ben vurayım ya. Senin bizim vurdun yeter. He he şükür bu da gitti. on dakika olmuş. Çüş. E işimiz zor o zaman. Aa, at da beni yukarı. Öleceğim arkadaşlar, ölüyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Aga be, öldüm. <laughs> Her neyse arkadaşlar, buradan gidip şimdi Butcher'e geliyoruz. Butcher bizim işimizden geçecek, ona ben eminim bak. Butcher bizim işimizden geçecek, ona eminim ben. on bir dakika güzel. yirmi dakikaya bitiririz bunu herhalde. Şimdi arkadaşlar ya kaybedeceğiz ya da öleceğiz, hangisi? Hop hop. İşimiz zor diyebilirim. Ama zor olmayabilir de diyebilirim. Aa, vurdum. Vuruldum ben. Al çilik ayak. Aa. Oh, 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 oh. Adam adam vurdum. Evet. Bu da gitti. Şimdi bu. Bakalım bu bize ne yapacak. Oh! Aa, ben demiştim ama size bizi bütçe içinden geçecek demiştim. Geçti. Aa, silahlara geldim. Niye geldim? Arkadaşlar başka meydan okumalar istiyorsanız yorumlara yazın. Onları yapayım bence.
Ninja. Okay, biraz senin küçük. Bak ben size dedim. Baştan sonra tekrar deneyeceğim bak. Senin içinden gelsin. İnşallah yine sen çıkmazsın ha bak. Oo, işimiz kötü. Bu adamı da hiç sevmiyorum. Şimdi tek yiyeceğiz. Ama tek yemedik. Kaç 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 kaç. <laughs> Neyse diğer geçelim. Tamam hadi gidelim başka bir yere. Şimdi bunu yenmemiz ise arkadaşlar bu el tek tek yiyeceğiz. Tekten tek yiyeceğiz. Herhangi bir rakip çıksın tek yiyeceğiz bu şeyde. Ha bak mesela bu mu? Yani ne bu, neden bu çıktı? İşimiz tek yiyeceğiz. Bak. Tek attı tek. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani bu kadar yapacaktık. Arkadaşlar şimdi büyü büyü yıldırım oku almadım, hiçbir şey almadım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Şimdi bu kadar şey yapabilirsek. Neyse. Neyse neyse. İşte savaş çekişleri. Bu da o şeyler ama. Her neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizinle bu kadar şey yapabildik. Diğer videoda abone olup like atın, bildirimleri de açanına kalp atacağım. Hadi görüşürüz, bay bay.